Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir isimsiz, yani kendi uydurduğum için isim bulamadım. İsimsiz güzel bir etkinlik tarzında resme benzeyen bir şey yapacağız. İsmi az tanıdık geldi ama. Biz de resme benzeyen etkinlik yapmıştık. Şuradan eşyalarımızı gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bir beyaz kağıt. Şu resmi şimdi keseceğim ben. Makas, pirit. Pirit yoksa bant da olabilir ama piritle daha sağlam olur. Piriti tercih ederim. Eşyamız şurada kalıyor, duruyor. Bunu kullanmayacağız. Ama sulu boyayı kullanacağız. Sulu boya. Pipet. Sulu boyanın suyu ve fırçası. Kalem. Şimdi ben buraya yırtayım arkadaşlar. O arada siz de eşyaları hazırlayın. Arkadaşlar ben şey yaptım. Şimdi yırttım. Ve sizlerle ismi şimdi aklıma geldi. Kukla yapacağız. Düşün, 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 düşün. Nasıl yapabilirim? Bilmem. Arkadaşlar yanındaki 3 eşyayı görmemişim. Bant da gerekiyor. Onu unutmuştum. Çubuk. Şöyle bir dondurma çubukları arkadaşlar. Kırtasiyede satılıyor bunlar. Etkinlik için ve renkli gözler. Renkli gözlerin yerine şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çizebilirsiniz de. Şimdi arkadaşlar kuklamızda ilk önce ne yapacağımızı seçelim. Ben şey yapmaya karar verdim. Şey. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapabilirim arkadaşlar?
Katman katman pamuk gibi.
Buldum. Kendimi yapacağım.
Nereleri gezdim ben? Çam ağaçları içinde Denizli sevdim ben. Çam ağaçları içinde Denizli sevdim ben.
İçinde senin ben.
Denizli'nin tandır kebabı, ellidir bırak çatalı. Denizli'nin horozları,
Kendimi çizmeye başlıyorum.
geldim ben.
Ya da kendimi çizmeyeceğim.
Nereleri gezdim ben?
Buldum. Ayı çizeceğim. Hadi. İçinde neler gezdim ben.
Şiş yaptın değil mi oğlum?
Anne. Anne susadım ben. Heh, burada varmış. Birazdan içeyim ben yani.
İçinde ben ağaçları içinde. Arkadaşlar şimdi ellerini keseceğim. Çok güzel oluyor. Ay, çok heyecanlandım.
Çiş gelince tut ve koş tuvalete. Kaka gelince tut ve koş tuvalete.
Arkadaşlar ben yine de ayı çizmeyeceğim. Normal bir kafa çizeceğim. Kafayı da yapıştıracağım. Nasıl? Güzel. O bu kafa olmadı. Ama az büyük yapmak istiyorum.
Artık bezler
Giyindi kilotlar.
güle güle çişler, güle güle kakalar. Kıvranma, yardım iste, tuvalete otur ve bekle. Birazcık ıkınırsın, yapınca rahatlarsın. Yap kakayı pırt pırt pırt, yap çişini çiş çiş çiş. Çek sifonu
Foş foş foş. Şıp şıp şıp.
yap kakayı pırt pırt pırt, yap çişini Çek sifonu
Çiş çiş çiş. Şimdi bu kafayı boyayacağım. Sulu boyayla boyamak istiyorum ben. Evinizde ne varsa onlarla boyayabilirsiniz.
Tut ve koş tuvalete, kaka gelince tut ve koş tuvalete. Kıvranma, yardım iste.
Taşabilir arkadaşlar. Kafanın içini taşmasın. Ama siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ben kafa çizmek istedim. İsterseniz benimkini yapalım. Hiç zorlanmayayım diyorsunuz. Ben bulmuşken. Arkadaşlar ben burnunu S şekilde yaparım. Gözlerini mavi yapacağım. Ve kafasını boyamak istiyorum. İstemiyorum ama.
Anne, gökyüzünde ay olmak istiyorum.
Diyorum.
Adımı sorsan ay derim, kraterlerim var benim. Tozdan kayadan oluşurum, dünyanın uydusuyum. Bazen yeni ay ya da hilal, bazen yarım ay ya da dolunay.
Tamam. Bunlar kafayı keselim. Gözü neden yaptım? Ben burada göz vardı ya. Çok unutkanım. Maalesef göz takacağım. Ama istiyorum. Arkadaşlar ben yüzünde ay olmak istemiyorum ama dünya olmak istiyorum.
Ama kalbim hep Yana gökyüzünde ay olmak.
Ay olmak istiyorum. Bir gözünü yeşil, bir gözünü mavi yapacağım. Ya da iki gözünü de mavi yapacağım.
Hem dünyanın hem güneşin etrafında dönerim.
Pirit.
Güneş ışığını yansıtırım. Gece seni aydınlatırım. Ay dağları, ay denizleri, regolitler ve kraterler. İnsanlar beni keşfettiler ama var bende daha neler neler. Gökyüzüne bakarım geceleri, şarkı söylerim yıldızlara ama kalbim hep aydan yana. Gökyüzünde
Ay olmak istiyorum.
Gökyüzüne bakarım geceleri, şarkı söylerim yıldızlara ama kalbim hep aydan yana. Gökyüzünde
Ay olmak istiyorum. Arkadaşlar çubuk yoksa pipetle de yapabilirsiniz. Ama ben büyük yapmak istediğim için çubuk pipet tutmazdım.
Gökyüzünde ay olmak.
Zaten pipet değil ki, bildiğim bir çubuk.
Bugün günlerden 11 Aralık 2019. Minyon'un aracı Ay'a iniş yaptı.
Ve sonra hadi yapıştıralım.
Bazen mutlu, bazen umutlu,
Arkasını pirit değil arkadaşlar, bantla yapıştırıyoruz.
bazen üzgün, bazen şaşkın, heyecanlı ya da enerjik.
Bant gerek yok dedim ama sonra aklıma geldi.
Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal. Ailen ve arkadaşın yanındaysa gülersin ve mutlu hissedersin. Bir dileğin olmasını istediğinde umutlu hissedebilirsin. Oyuncağın ücretsiz alındığında sinirli hissedebilirsin. Görmediğin bir şey gördüğünde şaşırmış hissedebilirsin.
Ay bant yapıştım.
Bazen mutlu, bazen umutlu, sinirli ya da endişeli. Bazen üzgün, bazen şaşkın, heyecanlı ya da enerjik. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal.
Ne kadar çok duygu var.
Hepsi de çok normal.
Sevdiğin oyuncağını kaybedersen çok üzgün hissedebilirsin.
Yanak yapmayı unutmuşum. Yanak yapalım hemen. Çubukla yapıyoruz onu da.
Endişeli
İlk önce fırçamızı suya batıralım. Ben yanağı kırmızı yapacağım. İstediğiniz renk yapabilirsiniz.
başladıysan ve ilk gününse heyecanlı olabilirsin. Yeterince uyuduysan ve dinlendiysen kıpır kıpır hissedebilirsin. Bazen mutlu, bazen
Gözler az çıkıyor da onları yapıştırıyorum arkadaşlar.
bazen üzgün, bazen şaşkın, heyecanlı ya da enerjik.
Of.
Ne kadar çok duygu var, hepsi de
Şey yapayım, bir daha yapıştırayım arkadaşlar.
çok duygu var, hepsi de
Çok normal.
Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok
Normal.
Ne kadar çok duygu
İkinci gözüm de ara düştü. Onunla mavi yapalım hemen.
Yürüdüm yürüdüm, önünde durdum, elimi uzattım.
Çubuğu da yıkamak istiyorum. Yani yıkamak istiyorum dedim. Boyamak istiyorum. Rüzgar gel.
Merhaba dedim, adını sordum.
Renkli boyayacağım onu. Hayır Rüzgar. Sulu boyayı almaya çalışıyor. Yürü.
Yüzüne baktım, merhaba dedim, adını sordum. Yürüdüm yürüdüm, önünde durdum, elimi
Bağırma, bağırma.
Merhaba dedim, adını sordum. Merhaba, adın ne? Haydi gel benimle.
Yam yam. Yam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.